Bugün Lenovo M on bir Tab'ın açılışını yapacağız. Buyurun Serhat Bey, açılışı yapın.
Evet. Hepsiburada nokta com'dan aldığımız Lenovo Tab on bir modelimizin açılımını yapacağız. Kutuyu ilk defa bugün açıyoruz.
Fıstık Bey de merakla bakıyor.
altı bin ve dokuz bin bandındaki fiyat performans ürünü olarak Samsung Galaxy A dokuz Plus modeli ile Lenovo Tab on bir modeli arasında e, kalmıştım. İndirimdeyken e, bunu aldım. Samsung da e, aşağı yukarı aralarında bin lira falan oynuyordu. Bu modeli tercih ettik. E, Samsung A dokuz Plus modeline göre ekstra olarak yanında tablet kılıfı var. Ondan sonra şey, tabletinde ekstra olarak H D, Full H D model olarak geliyor. Ve kalemi var. Ee, Samsung A dokuz modeline göre artıları bunlar. Tabi Samsung modelinin e, A Plus modelinin artıları da işlemcisi Snapdragon e, sekiz yüz altmış beş modeliydi yanlış hatırlamıyorsam. Bundan bir tık daha iyi de bu da ondan aşağı model değil. Lenovo'nun kendi e, kendi üretmiş olduğu MediaTek işlemcisiyle geliyor bu modeli.
Evet.
Ondan sonra arkadaşım Ahmet'in de e, aynı tabletten var. Onun tavsiyesi üzerine bu Lenovo Tab Mi on bir modeline birazcık daha sıcak baktım. Vatan Bilgisayar'a gittiğimizde de bu, bu Lenovo modelini daha çok tercih etmemizi söylediler. Biz de böyle video çekeceğiz. Ee, video çeken arkadaşların da kafasında soru işaretleri varsa videomuzu izleyerek az çok e, fikirleri değişebilir. Aydınlatabiliriz onları. Buyur Ahmetciğim. Açılışı sen yap.
Evet. E, işletim sistemi sekiz gigabayt çekirdek. E, yüz yirmi sekiz depolamaya sahip. E, sekiz gigabayt RAM var içinde. Gayet kullanışlı bir tablet. Açılışı sahibi Serhat Bey yapsın.
Ben mi yapayım?
Evet, buyurunuz.
İyi hadi ben yapayım. Açmamız için
Fıstık yapsın diyeceğim de fıstık dişler onu.
fıstığın, fıstığın şu anda şey keyfi yok. Bunu da yoksa gagalardı bunu da.
Kameralara poz ver aşkım.
Buradan bir kalem alayım da kalemi açalım.
Kalem Bey yap.
Önce bir anahtar açalım.
Evet, tabletten sonra da PlayStation kol açılışını da yapacağız.
Evet be kardeşim, anahtarla açılış yaptı.
Evet.
Evet. Göster bana kameraları Serhat Bey. Evet, kutumuzu
Kutumuz bu şekilde. Şöyle şuradan çıkıyor herhalde.
orada da bant var galiba yanında.
Bant mı var? Aynen bantlamışlar burayı da.
Bant var.
Orayı da bu anahtar da her yere giriyor vallahi iyiymiş. <laughs>
Açtım bakalım. Tamam oğlum, açıyoruz, sakin ol. Evet. Şu an içinden
Muz çıktı. <laughs>
evet. Hıyar çıktı, evet, sahte. <laughs> Evet, o taraftan açacağım.
Heh, bu taraftan çıkıyormuş tablet.
Altta da kılıfı çıkacak.
Bu şekilde geliyor tabletimiz.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Tableti kaldırıp gösterebilirsiniz Serhat Bey.
Şöyle. Şu da bandı.
Siz
Şöyle.
İçinden bir adet orijinal kılıfı çıkıyor. Kılıfıyla geliyor. Ee, ardından içinden e, orijinal,
Kasası çelik kasa herhalde.
evet, çelik kasa. Orijinal şarj aleti geliyor. Orijinal kalemiyle geliyor.
Kalemi.
Bir adet de yedek kılıf kordonu var, yeşil. Tabletimizi açabilirsiniz Serhat Bey. Evet. Kamera nerede? Yandan açacağım.
Kamerası üstte şöyle. Buradan gözükmüyor ama şöyle göstereyim.
Yakınlaştır. Tableti de açabilirsiniz. Belki şarjı vardır. Yanına basacaksınız.
Açılışlarına bakalım. Type-C bir girişi var. İki tane hoparlör burada. İki tane de burada var. Bir tane S D kart girişi var şu bölgede.
Fısın saldırısına uğradık.
Burada da açma düğmesi var.
Evet, aç oradan.
Açalım bakalım.
Seyircilerimiz izlesin. Evet. Ekranı göster kameraya.
Ekran e, şey, yanında telefonun var mı?
Telefon ne yapacaksın?
Büyüklüğünü aşağı yukarı görsün yani.
Ha yok, o kamerada gözükür. Zaten kaçtı bu? on bir nokta on bir nokta bir inç.
on bir inç. Tam on bir. Bir mi?
Aynen öyle.
Allah Allah. Ben tam on bir zannediyordum.
on bir ile on bir nokta bir inç diye biliyorum ben. Evet, açıldı.
Şu an açıldı.
Evet, tabletimiz gayet şık. Başlatalım.
Gel oğlum.
Dur. Hayır. İnternetini aç.
İnternetimizi açalım. Şimdi film çekip mi açsak interneti?
Öyle yapalım.
Aynen.
Tamam. Açılış bu kadar.
Açılış e, videomuz bu kadar arkadaşlar. Fiyat performans ürünü olarak e, hangi ayda aldım? Bu ayın onunda aldım. Bu ay Kasım ayının onunda aldım. E, onuncu ayın on biri iki bin yirmi dört tarihinde alındı. E, yedi bin beş yüz T L'ye aldım. Hepsi burada nokta com üzerinden. Kasım ayı indirimlerinde aldım. Normalde fiyatı e, sekiz bin bandın, pardon sekiz buçuk bandındaydı. Vatan Bilgisayar'da Philips kulaklığıyla birlikte dokuz bin liraya satılıyor. Ben e, biraz Kasım ayı indirimleri dolayısıyla biraz uygunu aldım. Gerçekten güzel bir cihaz. Kullanışlı bir cihaz. İnşallah biz de memnun kalırız. Kullanacağız bakalım. Ama yorumlara baktığım zaman Samsung A dokuz Plus modeli ile Lenovo Mi on bir modeli en çok revaçta olan altı bin, yedi bin, sekiz bin bandındaki en iyi tabletler bunlar bu şekilde. Tavsiye edilen de araştırmamız, araştırmalarımız sonucunda Vatan Bilgisayar'da özellikle Samsung'la bunun arasında kaldığım için ikisi arasında tercih yapmam gerekiyorsa Lenovo'yu tercih ettiler, söylediler. Arkadaş, e, almayı düşünen arkadaşlar da ikisinden birisini almasını tavsiye ederim. Xiaomi modeli de var <clears throat> bunların içinde. Birbirlerine yakın performansta. Ondan sonra diğer modeller Casper vardı. Pek revaçta değildi. Xiaomi, Samsung ve Lenovo modelleri tercih ediliyor bu şekilde. İzleyen arkadaşlarımız için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Bu bizim ilk videomuzdu.
Kanalımıza abone ve takip ederseniz çok seviniriz.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı da bekliyoruz bu arada. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Fıstık bir şey diyor mu?
Fıstığın pek keyfi yok ya.
Keyfi yok aşkım.
Uyku modunda.
Aynen.
Herkese iyi akşamlar.